Başla Rüya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bulaşık yıkıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Bugün bulaşık yıkıyoruz. Bulaşıklarımız az zaten. Şöyle göstereyim hemen. Burada amacımız ne?
Bu benim.
Rüya'nın, dur öyle bir şey yok işte, bekle. Rüya'nın ve Rüzgar'ın bulaşık yıkamasını öğrenmesini sağlamak. Biriniz yıkayacak, biriniz durulayacak. Rüzgar, beni dinliyor musun bu arada?
Dinliyorum.
Şimdi kimin durulayacağına o da muhtemelen yıkamak isteyecek.
Ben yıkayayım.
Bir sonraki bulaşıkta da diğeri yıkayacak, öbürü kurulayacak. Ama bunda kimin olacağına nasıl karar vereceğiz? Kısa çöpü çeken bak. Bir tane elimde uzun var, bir tane kısa var. Tam karıştırıyorum bunları.
Ay, İlk ben seçeceğim.
Heyecan. Kim ne gelirse itiraz etmek yok, anlaştık mı?
İtiraz etmeyeceğim.
Sen de anlaştık, itiraz etmeyeceğim de.
Anlaştık.
Şimdi uzunu çeken köpüklü yıkayacak, kısayı çeken durulamayı yapacak. Anlaştık mı? Kısa duruluyor.
Kısa.
Dur ya. Hah, tamam, şöyle oldu şimdi, ikisi değişti. Şu an ben de hissetmiyorum biliyor musun hangisinin uzun hangisi kısa. Bakalım hangisi. Çek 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 çek. Hadi Rüya.
Bir saniye ikisini birlikte açayım.
Annem oradan bir şey anlayamazsın.
Tamam, bir saniye ver.
Rüya çok kararsızsın.
Bu.
Galiba Rüzgar'a gidiyorum.
Ama
Kısa Rüya'ya geldi. O zaman köpük işi sende. Durulama işi sende. Rüya ama itiraz etmeyeceğim diye söz verdin. Bir sonraki bulaşıkta da sen köpük yapacaksın. Öbür Rüzgar durulayacak. Öbürü durulama yapacak diye konuştuk. Söz verdin. Haksızsam söyle.
yani öbüründe ben mi yapacağım?
Evet, bir sonraki yarınki bulaşıklarda.
Ha, benim bundan haberim yok ya. Niye demiyorsun?
Nasıl haberin yok ya? Az önce söyledim bunu.
Demedi.
Gel Rüzgar, yemin ediyorum söyledim. Sen dur Ali dayı, dur. Önce o yıkasın, köpüklesin, sonra sen durulamada çıkacaksın. Evet. Önce tencereni al, lavabonun altına koy bakalım.
Ama ilk tencereyi o yıkarsa en çok o yıkıyor.
Anneciğim tencerenin içine su doldurup yıkayacağız. Şöyle yapalım, birazcık ılık olsun. Köpükten koy şimdi Rüzgar içine. Evet, bas 1, 2, 3, tamam. Koy onu. Suyumuz da yeterince doldu, kapat. Şimdi süngerimizi al. İçine sok, çıkart, köpürt bakalım iyice. Köpürt köpürt. Süngeri de azıcık sıkalım mı? Getir. Evet. Süngeri bir daha sok bakalım içine. Nasıl gidiyor?
İyi.
Değil mi? Tamam. Şimdi bulaşıkları atıyorum. Bu bardakları güzelce yıka, tamam mı? Çay bardakları ve kahve bardakları var. Heh. Yıka bakalım. Yıka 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 yıka. Aferin sana. Rüzgar daha yıkanmadı onlar. Durulama sende değil ayrıca. Sen sadece köpük yapabilirsin. Yıka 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 iyice.
Tamam anne, bir saniye şu bardakları.
Bak nasıl yıkayacaksın ben göstereyim mi sana? O süngeri al. Heh, bardağı şey yap şimdi. Bardağı o süngerle yıka. Nasıl banyoda lifleniyoruz onun gibi. Yıka iyice. Şöyle yapacaksın. Böyle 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 her yerine süreceksin bardağı.
Hayır, gözüm kaldı.
Hadi bakalım. Ay benim de ellerim köpük oldu. Evet. Sür bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar bulaşık yıkamak artık makineler var. Çok fazla ihtiyaç duymuyor olabiliriz ama yine de kız ya da erkek olun fark etmez, hepimizin bilmesi gereken bir şey. Siz de mümkünse öğrenin, ihtiyacımız olabilir, kullanmamız gerekebilir bu bilgileri.
Tamam, bunu ben yıkayayım.
Tamam, onu durulama işini en son Rüya yapacak. Tamam mı seni yıkaman? Heh, bunu koyalım. Ellerini durulayıp çıkabilirsin artık anneciğim. Durula ellerini. Evet. Bunda iyice durula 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 ellerini.
Yıkandı hepsi. Hepsi yıkandı.
Hiç köpük kalmamalı. Tamam. Şimdi kurulayabilirsin artık ellerini.
Hepsi yıkandı.
Al bakalım kurula ellerini. Rüya, aa Rüya yok. Rüya neredesin? Hoş geldin Rüya. Rüzgar'cığım sen istersen şeye geç, balonların olduğu tarafa doğru geç. Biz de buraya durulayıp gelelim. Sonra çok güzel bir şey yapacağız seninle. Elinden böyle böyle yapıp tavşan çıkartacağız, tamam mı? Allah düştü. Koş anneciğim. Rüya bir şey söylemem lazım.
Anne bunların hepsi yıkanmış.
Hayır anneciğim, tam tersi hiçbiri yıkanmadı bunların. Bulaşıklar sana kaldı. Annem bak hiç süngeri böyle sürmedi bile. Şu bardaklar hiç süngerle tanışmadılar. Merhaba ben sünger, merhaba ben bardak demediler. Bulaşık işi sana kaldı. Ellerinden öper. Aç suyu, köpüğünü baştan sık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yıkayacaksın Rüya burayı. Ha şöyle. Suyu boşa akıtma bak. Buradaki suyu kullanabiliriz. Köpüğü biraz arttıralım ama. Dur bir dakika. Evet. Ha şuraya da. Evet şimdi iyice köpürt köpürt köpürt. Evet. Köpürdü mü süngeri iyice? Şimdi güzelce yıka anneciğim. İçini özellikle iyice yıka, tamam mı? Ağzımızı falan değdirdiğimiz yerleri hijyen hijyen yıka ya. Mahvetti ya az önce hiçbir şey yıkamadı.
Burası neresi?
Burası yeşil taraf işte. Burayla yıkanır aslında bulaşık.
He, burası.
Evet. Orayla yıka aynen. Arkadaşlar siz bulaşık yıkadınız mı hiç hayatınızda? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza aşağıda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.